Evet, selam. Nasılsınız bakalım? Bugün ayın 8'i. FUT Birthday'in ikinci günü. Ne gelmiş bakacağız ikinci gün. Biliyorsunuz bir şeyler geliyor. Genelde yeni oyuncu görüyor muyum? Görmedim. Kaleciler dair herkes 5-5. Evet, doğru. Çıkardınız mı paketten birilerini? Çünkü ben nadir bir oyuncu çıkaramadım. Sanırım değerli olup da paketten çıkarılabilen iki tane oyuncu dikkatimi çekti. Trent ve Thuram atıyor sık. Onları açabilirsiniz bence. Oldukça olası. Rush görevi gelmiş yeni. Rush puanı ile birlikte yapılabilir. Benteke veriyor. 85, 82 üzeri 5, 82 üzeri 7, 83 üzeri 5, 35K, basit 35K. Bir gelişim veriyor. Bu gelişimin ne olduğunu göremiyoruz maalesef. Ha yazıyor solda sanırım. Diyor ki maksimum 89 overall bir oyuncuya artı bir skill moves veriyor. Çok iyi. Beceri hareketi vermesi çok iyi ama merak ettiğim şey şu. Bunu hep şey yapıyorlar. Maksimum 4 olabilir şeklinde sınırlıyorlar. Acaba bu 4'ü 5 yapıyor mu? 4'ü 5 yapıyorsa müthiş bir şey bu. Bunu hemen alırım. Öyleyse. 4 yıldızı 5 yıldız yapıyorsa çok önemli bir Evo haline gelir bence. Benim var. 4 yıldız bir sürü 89 iyi oyuncum. Birine basarım diye düşünüyorum. İnşallah 4 yıldıza sınırlamıyordur bunu. Öyle değilse, yani sınırlamıyorsa eğer çok iyi. Ben Rush oynarım bunun için. Guendouzi'ye basarım, Mendy'ye basabilirim. Benteke gelmiş. Tabii diğer oyuncular gibi 5 yıldız 5 yıldız. Boyu çok uzun. Plasesi var. Öncü forveti yok. Görev olmasının <laughs> eksisi o sanırım. Akrobatik Zidane gibi ve plasesi var. Yani bence sıradan bir kart. Dribbling özellikleri fena değil. Serisi falan. Trickster var. Plasesi olması çok iyi. 5 yıldız zayıf ayakla. Ama ligi MLS tabii. MLS ve Belçika bağlaması kolay değil. Çok hızlı da değil. Öyle yedek olacağını düşünmüyorum. Yani çok ilginç bir kart değil bence. Pas gibi görünüyor. Ama içindeki 35K'lık puan isteyen Evo ilgince benziyor. Bir yıldız daha skill moves ekleyebilirsiniz bir oyuncunuza. Başka bir şey var mı? Günlük oyun Abraham, Rivals, Jart, Jurt, kozmetikler falan. Gelişimler.
Bunlar vardı. Hepsi yeni bir şey gelmiş. MOO cam gelişimi bu. Ne veriyor? Çevikliği 95'e kadar çıkarıyor. Denge veriyor. Vizyon, reaksiyon, hız, orta, ince pas. Pardon. Keskin pas mı? İnce pas mı? İnce pas değil mi? Ping pas. İlk dokunuşun sarısını veriyor. Uzun pas, oyun kurucu artı artı. Kısa pas, bayağı arttırıyor bir şeyleri. Şuna dikkat ettim. Şut vermiyor. O yüzden şutu halihazırda yüksek birini seçmeniz bence ideal olur. Maddison'ın yüksek mesela bendeki Arda olabilir. Ve oyuncunuzu 5 yıldız 5 yıldız yapıyor. O da çok iyi. Oyun kurucu artı artı. İlk dokunuş, ince pasın. Normalde ince pasın sarısını da veriyor da bende halihazırda plasesi olduğu için Arda'nın ona olmadı. Kart çok iyi. Bence bu gelişim çok iyi. Fizik de veriyor bu arada. Çok iyi ama bende tonlarca cam var ve 100K da pahalı yani. Hani eminim sizde de bir sürü cam vardır. Dolayısıyla bunu nasıl daha şey hale getirebiliriz bilmiyorum. Böyle şutu yüksek sıra dışı biri var mı? Bu kart ne? 90 şutu var. Yani fena değil. İyi. Guti iyi olabilir. Nico Paz iyi olabilir ama halihazırda oyun tarzları var. Neymar. Rush Neymar giriyor mu acaba buna? Ama Neymar'ın şutu çok düşük ya. O yüzden bir tık sıkıntı bence. De Ketelaere. Evet, bakın bu kart kesin iyi olacak. Evet, bu kartın bayağı da oyun tarzı var. Fena değil. Yani ilginç seçenekler var. 100K'lık bir seçenek bulmak zor bence. 100K'ya çok iyi oyuncu, yeteri kadar iyi oyuncu yok diye düşünüyorum ilk bakışta. Ama ilginç seçenekler de var. Bu Nkunku gibi bakın. Yani tek tük bulabilirsiniz. Bence hele de favori kulübünüzden falan bir oyuncu varsa o ilginç olabilir. Ama 100K pahalı. Şu Backline Boss 4 günü kalmış. Bunun Türkçesine bilmiyorum ya. Stoperlere rakun veren gelişim var ya. Bunu yapmayı unutmayın. Bunu kim, yani rastgele biri olsa bile verin. Çünkü bu bir de kimya boost'u veriyor. Yani bakın şey yapıyor. Grassroots altyapı harikası yapıyor kartın türünü. O yüzden kimya şeyi de oluyor. Yani rakun istemeseniz bile stoperinizin full kimya olması için verebilirsiniz. Mesela Kim Min-jae iyi bir örnek. Hani Bayernli veya Güney Koreli yoksa son mon oynatmıyorsanız bunu fulllemesi zor. Kim Min-jae'ye basıp ben fullleyebilirim kimyasını şu an. İyi oluyor bayağı. Kadro kurma görevi Ronaldo günlük giriş. Günlük girişi lütfen yollayın. Buraya. Yallah.
Benle birlikte yapın. Rolfo yeni değil ki. İki tane SBC var yeni. Scott ve Essien gelmiş. Essien 15 takım. 60 gün burada. Scott'a bakalım. 30 gün burada Scott. 84. Tamam. Gayet ucuz. Tabii kısa bekleri çok sevmiyor kimse. Hani Theo gibi lengthy, dev gibi beklerin daha çok yer kapladığı için daha çok tutulduğunu söyleriz. Rahat. Bu kısa olduğu için ucuz muhtemelen. Çünkü oyun tarzları gayet iyi yani. Pas özelliği yok. O üzücü biraz. Ama defansif olarak iyi. Trickster var. İlginç. Çabuk adım ve pil. Kart çok iyi görünüyor. Fullback yok. Kanat back var. O da biraz eksi bence. Fullback de önemli. Statları hiç fena değil. Güçsüz de değil. Ama evet, boyu çok kısa değil mi? Aynen. Yani kesici basıp oynatabilirsiniz. Back'te koyacak oyuncunuz yoksa bu Hero biliyorsunuz değil mi? Şey değil. Alex Scott Hero İngiltere Ligi kadın oyuncusu değil yani. Kadın İngiltere Ligi oyuncusu değil. Çünkü <laughs> ben karıştırıyorum bunu bazen, hani nasıl kimya alacağım falan diye düşünen olabilir. Bu direkt full kimya alacak takıma koyduğunuzda, öyle düşünün. Yani bekiniz yoksa olabilir. 150K, 200K gibi bir şey var herhalde. 200K mı? Yani belki daha 87 200K vardır. Şimdi asıl büyük SBC bu gelmiş. Bu Essien'in ilk kartı galiba. Oyun tarzının eksikliği yok değil. Var ama sahip olduğu oyun tarzları da çok iyi. Ara pas çok iyi. Kademe çok iyi. Rakun çok çok iyi. Baskıya karşı iyi. Pil çok iyi. Onun dışında oyun tarzı yok. Box to box oynayabiliyor ve libero'da tutucu oynayabiliyor. Çok iyi roller. Gerçi box to box Essien'in çok açılmasını istemezsiniz bence. O yüzden hem MO'da hem MDO'da bu tutucu oynayacak eminim hepiniz için. Yapanlar için. Kart çok iyi. Kesici basarsınız muhtemelen. Çünkü hızı bence gölge basmayı gerekti yani. Gölgeye ihtiyaç duymayacak kadar iyi hızı. Kesici basılabilir. Fiziğini de fullersiniz. 5 yıldız 5 yıldız Essien. Oh, 86 ile başlıyor. Bayağı pahalı lan bu. Oy oy oy. Bu 1.5 M falan var mı? O kadar yoktur ya. 1 milyondan fazla, ondan eminim. Nereden hatırlıyorum ben de emin değilim ama burada fazla 89'lar falan var. 87'ler de çok, hatta 3 tane. Oy, pahalı olmuş bu ya. Yani ya Essien pişman etmiyor. Oyunda çok iyi oynuyor Essien ama Bence bir oyun tarzı eksikliği ve V'si yok. Oyun tarzı eksik biraz ama onun dışında iyi bir kart. Yani düşündüğüm şey şu. Bakın halihazırda ben de elime geçen Guendouzi'ye bakın. Hani bu şeyi, bu kartı bakın ince pas falan da bastım. Yani böyle bir kartı neredeyse bedava elde edebiliyorken hani Essien gibi bir oyuncu açıkçası 1 milyondan fazla para vermek bir tık şey. Yani ikon kimyası ve 5 yıldız 5 yıldız lazımsa verebilirsiniz. Bakın böyle bir gelişimim var benim mesela. Çok iyi oynuyor oyunda. Hani olmayabilir tabii herkes de yetiştirememiş veya yapmamış, iyi bir libero kapamamış olabilirsiniz. O zaman daha cezbedici ama elinizde muhtemelen benzer oyuncular vardır yani. Hani o yüzden pek fiyat performans olarak iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Bence pahalı Essien. Bana pahalı göründü. Tabii kademe ve ara pas iyi ama oyun tarzı eksikliği var yani. Yükseltmeler geri gelmiş 85, onları yapın. 85'te oyuncu seçimi iyi atıyor bu arada. Promo atıyor, haftanın takımı atıyor. Hele bir de Nkunku falan açarsanız çok ilginç olabilir bence. 83 onları yapın. Bu 82 combo yükseltmesini ben hiç sevmiyorum ya. Bunları yapmayacağım ben. Bekleyeceğim. Herhalde önümüzdeki 2-3 gün içinde şey gelir. 81 üstü oyuncu seçimi gelir. Onu spamlarız bunu yapacağımıza bence. Ya ben oyuncu seçimi seviyorum ama fiyatı fena değil. 8 tane nadir olmayan altın yetiyor. Yapabilirsiniz. Benim tercihim sadece oyuncu seçimi. Hem daha çok eğleniyorum açıkçası. Bu kadar herhalde bugün. İyi, gene gelişimimiz var. Şey var, Rush görevi var bir tane yine. O da skill move veriyor. İyi. 5 yıldız yapabiliriz diye umuyorum. İnşallah 4'e kısıtlamamışlardır. 5 yapılıyorsa işte şey yapacağım. 89 oyuncularımdan birine yetenek vereceğim. Tamam. Bu kadar herhalde. Başka da bir şey yok. Mağazadaki 400K'lık paketi açma konusunda hala tereddütteyim. Cafu istiyorum. Bir yorumun birine de yazmıştım sizlerden birine. En çok istediğim Cafu oyuncu. Ya tabii ki Henry Mandri isterim tabii ki de hani bir sağ beki kapatmak çok hoşuma gider sağ bek pozisyonunu. Çünkü bekler oyunda nadir, kolay değil. Bakacağım. Belki yaparım. Açarım paketi. Bir dahaki videoya koyarım. Hadi dikkat edin şimdilik. Yorumlara bekliyorum. Beğeni butonuna da basıverin, olur mu? Biraz geç. Ben de geç hatırlıyorum. <laughs> Yani sizin hatırlamamanız normal. <laughs> Tamam. Geçen videoda şeyden bahsetmeyi unuttum. Kapatmadan önce onu da göstereceğim. Gene unutuyordum. Burada kozmetikler kısmına çok tatlı şeyler gelmiş. FIFA 17'deki, pardon, FIFA 19'daki dizaynı kartlarınıza varabiliyorsunuz. Çok güzel bence. 19, 18, 20. Bu kadar mı zaten? Aynen 18, 19, 20. 3'ü pardon.
Basabiliyorsunuz. Çok da tatlı. Daha yenileri yok. Tamam. İyi kapadım bu sefer gerçekten. Görüşürüz.